Pandemiden beri sizi biz sokaklarda göremiyoruz, dışarılarda.
Ya sus, biz de bir çıktık böyle şey olduk. Yadırgadık olayı yani. Sokakta mıyız, nasıl yani, evde miyiz?
Neler yaptınız? Nasıl geçti? Hiçbir şey bilmiyoruz.
Vallahi biz İzmir'deydik. Kız orada, okulda. Biz de müzik yaptık, başka bir şey <laughs> yapmadık.
Geri dönüşleri nasıl oldu? Neler söyleyeceksiniz?
Çok keyifli, çok çok bir numaraya oturdu albüm çıktığı gibi, çok çok inanılmaz keyifli.
Nasıl yansıyor size? Var mı bilmediğimiz bir şeyler peki?
Sizden. Evlendik, 8 çocuğumuz var. <laughs>
Ona zaman yetmez de. <laughs> Tamam, siz neler söyleyeceksiniz albümle ilgili?
Ya ben çok şanslıyım ya. Adam çocuk istemiyor.
Gerçekten mi?
Böyle bir güzellik var hani.
Sevmediğinden mi çocukları yoksa?
Yo, düş.
Konu başka yere gitti.
<laughs> Yok, düşüyordu. Şey, hayır, hep onun böyle bir savunması var hayata karşı. İşte bu dünyada çocuk olması gerekiyor mu, olmaması mı gerekiyor düşüncesi var. Ben hep şey dedim başlarda, acaba bir tane yapsak mı, hani bir çocuğumuz olsun falan. Sonra abi Mia'ya baktıkça, yani Mia büyüdükçe dertleri de büyüyor ya bunların. Direkt şey oluyor ya, bununla idare anca zor baş ediyoruz filan.
Peki bu yüzden mi evliliği düşünmüyorsunuz yoksa düşünüyorsunuz da
Zaten evliyiz biz ya. <laughs>
Biz evlendik.
ben mi karıştırıyorum yoksa? Şu an
Yok be abi.
trolleniyor muyum?
<laughs> Trollendin. Böyle çok iyiyiz. Bir baskı yok.
Evliliğin getirmiş olduğu bir baskı mı oluyor?
Yo, olursa olur zaten o ya. Yani
Baba baba.
Bir baskı yok dedi ya, o yüzden dedim.
hayır.
Ne oldu be abi bir anda?
<laughs>
Şey gibi oldu böyle, olsa da olur olmasa da olur mu?
Hayır, öyle değil ya.
Nasıl? Bir dakika. Ben de sorguluyorum şu anda sizi. Sevgili Can Yapıcıoğlu. <laughs> Ne demek istediniz? Olursa olur ne demek?
<laughs> Hayır, ileride.
Aşk. Biz çıkalım mı? <laughs> Şunu da.
Ya hayır. Onu tabii ki zor durumda bırakmayayım onu ama ya biz zaten 3 yıldır beraberiz. Çok keyifli bir ilişkimiz var. Sahnede beraberiz, evde beraberiz. Evlilik düşünecek bir vaktimiz bile yok.
Bazı açıklamalarınız vardı, çok konuşulmuştu. Gülşen'le ilgili, Aleyna ile ilgili.
Hadi gel bakalım, konuya gel.
Mia hatta bir yorumda bulunmuş onun üzerine.
Ya çok gülüyorum.
Çok eleştirildiniz sosyal medyada. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, evet. Eleştirilmedim. Aslında bakacak olursan.
Kim?
Şimdi ben bir kuyuya taş attım. Bir şey yapmama gerek kalmadı. O üstüne götürdü, o daha da üstüne götürdü. Şunu söyleyeceğim. Çok magazinsel konuşacak belki bir konu değil ama örf adetlerimiz ve hani ben de dekolte giyiyorum, sahneye çıkıyorum. Bunun bir dozajı olduğunu söyledim sadece. Kim ne istiyorsa giysin, kim ne istiyorsa giymesin. Hani bu kıvamdayım ama böyle saçma sapan şey yorumları var işte. Kendi çocuğunuzu kendiniz yetiştirin. İşte idolünüz olarak işte bilmem kimi mi seçtiniz? Yahu çocuk bu. Tabii ki seçecek. Beni de idol gören insanlar var.
Birlikte yolculuk yaptığım, eşlik ettiğim şarkılarımla, filmlerimle, işte oynadığım bilmem ne, ya bunların hepsiyle tabii ki var, tabii ki de olacak. Hal böyle olunca ve bir şeyler abartılınca insanlar da bunu artık şey dediler, hani bu artık mide bulandırıyor durumuna geliyor bazen. Yoksa çok seviyorum hepsini, yaptığı işleri. Aleyna İngilizce söyledi ve belki de uzun zamandır en iyi diyalektle İngilizce söyleyenlerden bir tanesi. Bunu ben söyleyebilirim, orada doğdum ve oranın İngiliz dili edebiyat mezunuyum. Bizim büyüklerden öğrendiğimiz bu değildi. O yüzden ben Sezen Aksu öğrencisi, Ajda Pekkan öğrencisiyim.
Evet, bir Sezen Aksu'dan görmedim böyle birinin kucağında otursun diye bir açıklamanız da var.
Evet ya. Çok doğru bir açıklama sanki.
Sanatçı topluma yön veren kişidir.
Nokta. Bak. Adam konuştu, bir konuştu, bir konuştu.
Evet, hiç konuşmuyordu dakikalardır.
İçeride car car.
Ve sonra biri de karıştı bu konulara demeyin.
Bir kesim de kadına şiddet olarak yargılıyor bunu. Hani sizin bu söylemlerinizi.
Peki ben de şunu söyleyeyim. Kadının eti bu kadar mı ucuz? Hiçbir kadının eti bu kadar ucuz değil. Kadınlık için bu kadar mücadele eden, çocuklar için bu kadar mücadele eden, hala ülkemizde kendi torununu tecavüz eden vakalar görüyoruz. Çok çirkin ve çok canımızı yakan konular. Ve bunlar için hepimiz elimizi kolumuzu bağlı, bağlı, bağlı oturmak mecburiyetinde kalıyoruz. Yapılacak bir şey kalmıyor çünkü. Kadının eti bu kadar ucuz değil. Nokta.